Merhaba sevgili tüketim kahramanları. Bugün sizlerle beraber hayatımızın neredeyse her saniyesini ele geçirmiş bir canavardan konuşacağız. Hayır, sosyal medyadan değil, hızlı tüketimden bahsediyorum. Evet, o hepimizin içini kemiren dürtü, almazsam eksik kalırım hissiyle yanıp tutuşan, kredi kartımıza "şşt biraz daha dayan" diye fısıldayan o duygu, tanıdık geldi mi? Al, al, daha fazla al. Düşünsene, yeni bir tişört almak için internete giriyorsun. Amacın sade bir beyaz tişört ama 10 dakika sonra sepetinde 8 farklı desen, 3 hoodie, 2 ayakkabı var. Beyaz tişört mü? O çoktan unutulmuş. Ama neden böyle oluyor? Çünkü markalar bize sürekli yeni sezon, limitli stok, kaçırma gibi sihirli kelimelerle saldırıyor. Tüketmek sanki bir görev gibi. Almazsam geri kalırım. Bu fırsat bir daha gelmez. Peki gerçekten öyle mi? Yoksa sadece dolabımız dolarken içimiz mi boşalıyor? Ama yalnız değilsin. Çünkü bu planlanmış bir çılgınlık. Sebep ne? Pazarlama stratejileri. Sonuç, ihtiyacın olmayan şeyleri ihtiyaç sanıp alma davranışı. Reklamlar, algoritmalar, bildirimler hepsi beyninin zayıf anını kolluyor. Markalar seni senin kadar iyi tanıyor. Hangi renklere zaafın var? Ne zaman alışveriş yapıyorsun? Hangi ürünü kaç saniye inceledin? Hepsi kayıtlı. Sebep, algoritmalar davranışını analiz ediyor. Sonuç, sana tam da dayanamam dediğin ürünü tam da zayıf anında gösteriyorlar. Gece 01'de sitede sadece bu geceye özel %20 indirim diye bir bildirim geldiğinde. Kargo ertesi gün yolda. Günümüz insanı olarak sabırsızlık bizim süper gücümüz olmuş durumda. Yemeği bile mikrodalgada 2 dakikada ısıtamazsak öfke krizi geçiriyoruz. Peki bu kadar hızlı yaşarken mutlu olmak için neden bekleyelim, değil mi? Tam da burada devreye giriyor. Al, tıkla, gelsin, hemen mutlu ol. Mantığı. Bir kutu düşün. İçinden çıkan ürün değil, dopamin. Yani beynin "vay be harika bir şey oldu" dediği mutluluk hormonu. Yeni bir şey almak, küçük bir dopamin patlaması. Sebep, alışveriş beyinde ödül merkezini harekete geçiriyor. Sonuç, kendimizi kısa süreli de olsa başarılı, değerli ve mutlu hissediyoruz.
Ama işin kötü tarafı şu ki bu mutluluk çok kısa sürüyor. Yeni gelen kargo ilk 15 dakika boyunca sevgilin gibi. Her an dokunmak istiyorsun. İkinci gün güzelmiş ya diyorsun. Üçüncü gün gözün başka siparişte. Ve sonra yeniden aynı döngü. Al, mutlu ol, sıkıl, yeniden al. Yani bir nevi alışveriş bağımlılığı döngüsü. Hiçbir şey satın almak zorunda değilsin. Mutlu olmak için değil, değer katmak için yaşamalısın. Peki bu döngüden nasıl çıkılır? İlk adım, durmak. Evet, bu kadar basit. Dur ve bir bak çevrene. Ne kadar çok şeye sahipsin ama ne kadar azını gerçekten kullanıyorsun. Dolabındaki kıyafetlerin yüzde kaçı seni hala heyecanlandırıyor? Telefonundaki uygulamaların kaç tanesi hayatına gerçekten bir katkı sağlıyor? İkinci adım, kendine sormak. Bir şey almadan önce dur ve sor. Bunu neden istiyorum? Gerçekten ihtiyacım mı var yoksa sadece canım mı sıkıldı? Başkalarının gözüne daha iyi görünmek için mi yoksa kendimi gerçekten geliştirmek için mi? Üçüncü adım, zaman tanımak. Satın alma dürtüsü geldiğinde hemen harekete geçme. Bekle. Bir gün, 3 gün, bir hafta. Eğer hala istiyorsan değerlendir. Ama çoğu zaman o istek geçip gidiyor. Çünkü o alışveriş arzusu aslında duygusal bir tepkiydi. Yalnızlığa, can sıkıntısına, özgüven düşüklüğüne. Dördüncü adım, paylaşmak. İhtiyacın olmayan ama başkasına çok fayda sağlayabilecek şeyleri paylaş. Bağış yap, takas et, hediye et. Paylaştıkça hafiflediğini, rahatladığını, aslında daha zengin hissettiğini göreceksin. Ve son adım, tüketmeden de keyif alınabileceğini hatırlamak. Doğa yürüyüşü yapmak para gerektirmez. Bir dostla kahve içmek, eski bir deftere bir şeyler karalamak, sevdiğin bir şarkıyı 5 kere üst üste dinlemek. Bunlar ruhu besler, kartı değil. Tüketim kültürü sana hep eksik olduğunu anlatır. Ama gerçek şu, sen eksik değilsin. Sen zaten yeterlisin. Biraz yavaşla, biraz fark et, biraz da boş ver. Unutma, tüketim bir seçimdir, mecburiyet değil. Ve bazen hiçbir şey satın almamak, kendine verebileceğin en büyük hediyedir.